Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin beklentilerin en çok altında kalan ekibi Sevilla ile ligin zayıf ekiplerinden Cadiz karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sevilla, deplasman ekibi Cadiz'i ağırlıyor. Ev sahibi Sevilla şu ana kadar gerçekten hiç iyi oynamadı fakat bir yerde toparlanmak zorunda, yoksa ligden düşecek. Deplasman ekibi ise sene başından beri ligde kalma mücadelesi veriyor ve böyle de devam edecek gibi duruyor. Ev sahibi için son rahat şanslar ve ben taraftarının desteğiyle artık Sevilla'nın galibiyete uzanmasını bekliyorum. Tahmin M S bir oran bir nokta elli.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.